Büyükşehir iş başında. Ankara Büyükşehir Belediyesi yerel eşitlik eylem planını hayata geçirerek kadın dostu başkent olma çalışmalarına devam ediyor. on bin kadınla anket çalışmasının ardından bebek bakım odaları açıldı, kadın sığınma evlerinin kapasiteleri artırıldı, hanımlar lokalinin ismi Kadınlar Lokali olarak değiştirildi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın kırsal kalkınmayı desteklemek amacıyla öncelediği projeler arasında yer alan başkent marketlerin sayısı her geçen gün artıyor. Etimesgut ve Mamak Şafaktepe'den sonra üçüncü şubesi Gimat Halk Ekmek Satış Mağazası'nın yanında açılan Başkent Market'te ağırlıklı olarak kadın kooperatifleri ve yerli üreticilerin günlük, doğal ve taze ürünleri satışa sunuluyor. Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanlığı tarafından hazırlanan Başkent Bülteni'nin birinci sayısı Ankaralılarla buluştu. İlk sayıda Başkan Yavaş'ın göreve geldiği günden bugüne kadar yapılan hizmet ve projelere yer verilirken, Başkan Yavaş ilk sayı için kaleme aldığı yazısında, "İnanıyorum ki yönetim anlayışı değişikliğiyle başlayan bu süreç Ankara'mız için bir başarı öyküsüne dönüşecektir" dedi. Büyükşehir Belediyesi hizmet binaları, EGO otobüsleri ile metro istasyonlarında ayda bir dağıtılacak olan bülten dijital ortamda da takip edilebilecek. Ankara Büyükşehir Belediyesi, başkentte yaban hayatının korunması ve geliştirilmesine katkı sağlamak için yoğun mesai harcıyor. Sağlık İşleri Daire Başkanlığı geçtiğimiz aylarda tedavileri tamamlanan yırtıcı kuşlar ile bir tilkiyi doğaya salarken, son olarak Sincan Hayvanat Bahçesi'nde yetiştirilen kırk üç ördeği doğayla buluşturdu. on Kasım'da Atatürk Orman Çiftliği arazisinde yeniden tarım başladı. Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından üç yıllığına kiralanan Atatürk Orman Çiftliği arazisinde tarım yeniden başladı. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikal edişinin seksen ikinci yılında Atatürk Orman Çiftliği'nde Macar fiği tohumu ekimi yapan Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı, Mayıs ayında hasatı yapılacak ürünleri hayvancılıkla uğraşan başkentli çiftçilere hibe olarak dağıtacak. Şimdilik hoşça kalın.